Herkese selamlar. Bugün bant armatürü montajı nasıl yapılır onu size anlatacağız. Elimizde 120 santimlik bir bant armatür var. Onun bağlantılarını ve montajını nasıl yapılacağını size burada olabildiğince kısa ve öz şekilde anlatmaya çalışacağız. Haydi başlayalım. Kutunun içeriğini göstereceğim. Bir adet power socket. Şöyle göstereyim. Nötr faz fark etmeksizin sağına ve soluna faz nötr. Yön fark etmez. Bağlantı girişini yapacaksınız. Şöyle göstereyim. Montaj aparatları. Bunları şu minik vidalarıyla beraber çoğu zaman bunu mutfaklarda uygularız. Tezgahın hemen üstüne. Çoğu zaman ahşaba montajlarız. Duvar olduğunda da buraya dubel atıp o şekilde montajlayabiliriz. Şimdi şöyle Vahit Usta bunu ahşap zeminde rafa uygulayacak. Bugün Han Baharat'tayız. Dükkan içerisini aydınlatmak için uygulama yapıyoruz. Şöyle 120 santimin biraz gerisinden, yani toplam mesafe şöyle. Bu arada bir anahtar var. Bunu eliniz rahat ulaşabileceği bir yerde tutarsanız iyi olur. Gördüğünüz gibi 10'ar santim içeriden, 10 santim, 10 santim içeriden olmak üzere iki tane ayağı montajladığınızda bu şekilde geçiriyorsunuz. Evet, şimdi bağlantıyı göstereyim. Olabilir, falçata olabilir. Bu şekilde montajımızı tamamlıyoruz. Montajımız tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Faydalı içerikler için, öğretici bilgiler için bizi takip edin. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Selamlar, saygılar.